Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Elle Barajı'nda balık tutacağız. Yani değişik. Şurada tabii insanların pislikleri dolu.
Abi.
Ya insanlar da artık tiksinmeye başladı. Bunca çöpü gidip çıkarken bir sürü çöp kutusu var burada.
Abi. Abi.
Bak, aa, çocuk balık tutarken çöp tuttu. Görüyor musunuz? Yani çöplerini bir tane poşete koyup gidişle iki tane kocaman çöp konteyneri var. Onun içine koymak yerine ya yere atıyor, oradan dere denize gidiyor ya da gidip bilerek baraja atıyor.
Abi.
Ya yeter.
Tutamıyor.
İşte tutamaz. Ya niye benim oltamı tutuyor?
Evet.
Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Abi yapma. Ben buradan balık.
İnsanlardan tiksintimizi sonra belirtiriz. Çoğu insan böyledir zaten, benim gibi. Kameraman aynı, fik aynı fikirdeysen kamerayı aşağı yukarı sal. Bak ya artık insanlar tiksiniyor. Hem kendi yaptıkları çöpten tiksiniyorlar, hem başkalarının çöplerinden tiksiniyorlar. Ben anlamadım bu işi. Ya tamam, herkese laf etmeyeyim ama yapan milyonlarca insan var. Yani herkes bir kez bile böyle yapsa. Ekmek. Ekmek. Ekmek hayattır.
Abi.
Yeni ekmek versene kameraman ya.
Abi. Abi.
Bak orada küçük bir tane var. Kopmuş, kopmuş var.
Abi.
Aa, getir bakayım.
Abi benim balıklar gidiyor.
Bakın şimdi. Bunu görüyorsunuz. Bir tane çubuk. Bu çubuktan geçirdim. Ve e, bir dakika, bu çubuğu özel olarak bağlayacağız galiba. Niye elimi tutuyor kamera?
Yanıma gel. Abi.
Dur!
Benim yanıma gel, balık var.
O aslında benim... Ne yapıyorsun lan? Benim kardeşim değil. Ee, kardeşimin arkadaşının... Yok, kardeşimin arkadaşının. Neyse, bizimle geldi o da. Canı sıkılıyormuş. Ee, neyse. Şimdi şöyle bir oltayı misinle bağladık. Siz iple tamam. Şimdi bununla küçük balıkları eğlencesine bak. Geri salacağız.
Abi gel. Abi.
Çünkü küçük balıklar büyüyecek ve onlar
Balıklar var.
Abi benim tarafıma gel. Benim tarafımda bir sürü balık var.
Şimdi bunu koydum.
Abi benim tarafıma gelsin daha çok balık bulursunuz.
Adam
Balıklar gözüküyor.
şunun batması lazım. Bir dakika arkadaşlar.
Abi! Eh!
Hmm.
Hep yanlış bak.
Arkadaşlar galiba düşündüğümüz gibi olmadı.
Abi!
Hah. Ha. Bunu nasıl içine sabitleyebiliriz ya?
Abi! Abi!
Aa buldum. Taş koyalım.
Kaç.
Salla kamerayı sal. Bakın şimdi. O zaman şöyle yapacağız. Şunu şöyle boşa saldık. Şimdi bir tane. Ama kuru ekmek lazım.
Ben de
İbo. Bir tane kuru küçük ekmek. Kameraman çok da küçük olmasın ya.
Abi şunu da kıvırsana bir ekmek.
İnşallah.
Abi ekmek çek ya abi ya.
<laughs> Ver ver.
Ya. Abi.
Bakalım. Bak şimdi. İki tane küçük ekmeğimiz var.
Abi yardım et.
Üstlerine hafif büyük, çok da büyük olmasın. Şöyle bir tane taş koyuyoruz.
Abi. Abi bana balık. Abi bana.
Ama bunu elinizle koyun yoksa içindeki ekmek gider.
Abi bir şey diyeceğim. Bana balık bay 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 bana ekmek takıvereyim.
Bakın şimdi.
Abi bay bana ekmek takıvereyim.
Gelin. Kameraman benim ayak ayakkabıları da alsana ya.
Ya abi bir şey diyebilir miyim? Ben
Şu an ayakkabısız dolaşıyor.
ya ben, abi bana ekmek verin.
Anam. Misine takıldı.
Abi bana ekmek takıverin.
Kanka.
Ortaya. Balık tutacağım.
Biraz daha takarız. Bekle. Öncelikle şöyle kovamızı aldık. Bildiğiniz burada küçük balıkların yeri varsa, yani büyük balık tutmaya gidecekseniz, yani ya eğlencesi için ya da büyük balıkları tutmak için yem arıyorsanız ya işte böyle bir şey yapabilirsiniz.
Ya. Ya.
Ben tam cümle kuramadım. Neyse. Anam taş kaymış. Ve ekmek paramparça. Neyse. Bunu poşet yapsak daha iyiydi ya. Poşet bulamadım. Niye yeri çekiyor kameraman, iyi misin? O poşet delik değil mi? Delik oğlum. Bakın şimdi dostlar. Bunu aldık.
Allah
Kontrollü bir şekilde bunu batırıyoruz. Bak bakayım. Yaptı.
Abi bana ekmek takıp yiyen beni
Aha.
Abi balık tutuyor.
Poşet lazım. Poşet bulabilir miyiz ki ya? Çok lazım.
Abi.
Vardır. Anam! Ya ben niye bu?
Abi. Bana bari ekmek takıveri.
Bize poşet getirirsen sana ekmek takacağız.
Aha ya.
Hayır, yırtık değil.
Oo. Oo. Ana.
O olmaz. Şurada bir sürü poşet vardı. Hem gitmişken insanlar pisliklerini de götürüyor.
Aha. Bu ne ki?
İnsanlıklarından utansınlar lan.
Hayır. Bu yırtılmış. Olmaz, yırtılmış.
İnsanlıklarından utansın bunlar. O olmaz o. Şimdi sen kal burada. Tamam. Dostlar bak orayı yakınlaştır. Orada hemen orayı yakınlaştır. İnsanların pisliği işte. Baksana.
Abi. Abi yok. Poşet. Abi. Poşet yok. Abi manyak yok. Abi. Poşet yok. Kapat.
Gördüğünüz gibi insanların pislikleri. Oha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, ama o olmaz o. O çok şey. Bakın şimdi.
Abi.
Biz en azından ya bu, bu kadar çöpü toplayamayız.
Abi ekmek takıvelim. Abi.
Ama en azından azaltmak için bir şeyler yapabiliriz.
Ekmek takıvelim. Abi gelin bari ekmek takıvelim.
Mesela hiç olmazsa çöpleri kullanarak bizim gibi bir şeyler yapabilirsiniz.
Tamam getir ekmeği. Ömer, ben de bununla bir şey yapacağım.
Heh. Yapabilirsin.
Tamam.
Al abi. Abi. Ekmek yok ha. Ortam ekmek. Hem abi bu kapanıp duruyor.
Kameraman bak şimdi. Gözünüz şey görsün.
Oha, boğazıma saplayacaksın.
Evet.
Gözünüz icat görsün. Kameraman getirsene bir.
Kameran orada.
Getir. Ee,
Bak şimdi.
Aa şurada.
Gözünüz icat görsün be. Aha. Bunu böyle çekince bu otomatik kapanıyor. Tabii bunu düzgünce de bağlamam lazım.
Abi ben şuraya koy. Gel. Al şunu tepesi, al şuraya koy. Şöyle. Ama düşersen olacak.
Bir dakika. Şunu tekrardan bağlamam gerekiyor ya.
Ekmeği.
Lan heh. Abi hadi. Bir sola bir tek kırmızı. Ama abi orada izleyeceksen. Aa, ben etrafı geziyorum. Hemen başka yerlere gidiyorum. Ya tamam.
Kameraman. Hah oradaymış. Ha. Bakın doğal köpük işte. Doğal köpük. Şap. Lan elime yapıştı. Lan bu çekmiyor deterjan gibi. Hoppa. Şuradan ekmeği ver. İbo. İbo.
Abi ya bana o böyle o, o böyle oltayı bana ekmek takıverdi.
İbrahim.
Bir saat diyor.
Oltayı nasıl yapalım? İyi misin sen?
Ekmek. Aa bu da.
Var mı ya?
Var var.
Abi.
Bakın şimdi.
Ne zaman takacağınız oltaya?
Öncelikle misinayı buna taktık. Tamam.
Abi ne zaman yapacaksın?
Şimdi poşetin içine birazcık ekmek koyuyoruz.
Yapacağım böyle. Hmm.
Anam anam uçuyor. Uçuyor.
Uçurtma. Uçurtma.
Abo!
Uçurtma.
İstemeden uçurtma yapıyorduk ya.
Yapın yap. Abi.
Şimdi arkadaşlar bunun
Abi yok. Hayır olta.
suyun içine batırıyoruz.
Hani?
Ekmek abi burada.
Ama ağzının açık olmasına da özen gösteriyoruz.
Ekmek de burada.
Bakın.
Tavuğu nereye koymuşsun ya?
Bunu şöyle.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana. Abi ama kuru.
Neyse. Şimdi lan o misinayı kaybettim.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Ya kanka.
Bir saatte boş.
Efendim?
Burada şey gördün mü? Ba- böyle küçük balıklar.
Ha balık, balık geldi lan.
Nerede?
Geri gitti.
Kanka burada bildiğin balıklı bir yer.
Poşet akıyor.
Olsun işte, içindeki balıklar orada hapsolacak, kaçamayacak.
Harbi.
Su kaçtı için.
Abi.
Burada ya şeyli bir yer biliyor musun? Böyle eee, küçük balıklı. Bildiğin bir yer.
Tam senin olduğun yer.
Şurası da iyiydi aslında ya. Ben kamerayı alayım oraya gideceğim. Bakın şu güzel görüntü ve şuradaki çöpler.
Kanka benim
Ya hiç uyuşmuyor.
Işıklar.
Baksanıza.
Kanka gerçekten benim yüzüm gözükmesin.
Mükemmel bir manzara.
Şu an sadece benim yüzüm gözüküyor.
Reklam yapmıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Çiğ köfte ayran
Sadece olduğumuz yeri söylüyorum. Ya Kütahya'ya gelirseniz aslında burası güzel ama biz
Çiğ köfte ay ben ben
biliyorsunuz Kütahya, Kütahya ve Türkiye'nin ünlülerinden bazıları burada yetişmiş. Mesela Evliya Çelebi. Dünyaca ünlü bir haritacı. Bilmeyenler için.
ben
Seçmem, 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 seçmem.
Abi senin olsan var ya.
Hmm.
Hayır bak bunun, onun mantarı yok, gramı yok, kurşunu yok. O yüzden benimki daha daha iyi. Abi sen burada ben yapamıyorum. Hayır ben yaptım. Hadi. Bak. Ama
Şunu sal.
abi gel göstereyim sana gel. Abi. Aa burada da olta var ya. Onunla atabilirsin.
Ya burada küçük balıklı bir yer yok.
Hayır. Ya çünkü onun o hızlıca batarsa onunla daha iyi.
Hmm. Acaba bunun içine taş koysak batar mı? Ya. İçine bir tane taşı koyduk.
Abi. Ne zaman geldin bunlar?
Deniyoruz. Kapanmaması. Bir dakika gel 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 gel. Kapanma.
Erkekler
Kapanma kötü.
Ya senin çok uzak. Çünkü ben o Bak gördün ne kadar uzak. Ya ben de tutmak istiyorum. Ha ben onu da tutmak istiyorum.
Ha. Şimdi.
Kanka balık geldi lan. Balık geldi.
Nerede?
Kanka oltaya bak.
Lan misina.
Oltaya bak. <laughs> Kanka.
Gel kanka.
Al al bak al. Bak bu. Ya çok güzel bir balık geliyor.
Kamera bak şimdi. Şşş, anam.
Bak ne kadar düşüyor.
Bakın bu battı. Aha battı, içinde böyle oldu. O yüzden çok da batırmayın. Aa, şu an gözükmüyor. Hah. Aa, bu böyle kapanırsa işe yaramaz. Aslında benim şöyle yapmam lazım. Bir dakika. Bakın şimdi. Ee, ha. Bakın şimdi. Ben bunu yanlışlıkla iki ucunda taktım. Aslında bir ucuna takarsam belki de daha iyi olabilir. Yani şöyle, nerede? Öbür ucu. Ha.
Hayır,
Lan.
tamam.
Uçma la.
Ucu nerede? Kaçma la. Git. Heh, bakın şimdi. Görüyorsunuz. Taktık. Şunu da takalım. Şöyle bir bir tane daha atalım. Şöyle iki. Çift düğüm attık buna. Tamam. Şimdi ben az önce şuralarda küçük küçük balıklar gördüm. O yüzden oraya atacağım. Siz de böyle gördüğünüz yerlere atabilirsiniz. Ama ben içinde taş koymuştum. O taşı çıkarmam lazım galiba. Taş. Taş. Gel buraya. Çık. Ah düştü. Taş batsın diye yaptım. Şimdi oh, açtık.
Hadi ekmeğin oldu ya.
Arkadaşlar az önce arkadaşımız suyun içine düştü ve videoyu orada kısa bir kesmek zorunda kaldık. Şu an e, ailemizin yanına gidiyor.
Abi.
<laughs> Çok üşüyor şu an arkadaşımız ne yazık ki. Şu an gösteremem onu.
Ekmek.
Dediğim gibi yüz like gelirse arkadaşımın yüzünü ve ismini gösteriyorum.
Ekmek nerede? Abi ekmek nerede? Abi.
Ayağım! Ayağıma taş gir.
Amına benim götüm oluyor.
<laughs>
<laughs> Herkes.
Kameraman çek.
Abi ekmek.
Ekmek nerede bilmiyorum.
Ekmeği ne yaptınız siz?
Evet.
Opa bas kardeşim opa opa.
Çok lezzetli.
Ben ne takacağım şimdi oltana, oltaya?
Taş.
Ya. Ya.
Arkadaşlar biz küfür edeceksek paralı ederiz. Mesela daş.
Allah.
Anladınız siz.
Tövbe ya. Anneye söyleyeyim bak.
Kim osuruyor lan suyun?
<laughs> Sen. Tabii ki de sen öldürmüşsün.
Ömer kanka beni annemin yanına kadar
Şey, Ömer'in de donu ıslak. Ömer'in de donu ıslak şu an.
Abi de lan it.
<laughs> Şuna bak, bence bile çok ıslak.
Tam on beş metre.
Hayır!
Ay ekmeğim.
Ya ekmek!
Ay ekmeğim beni bırakma. Canım ekmeğim.
Seni döverim İbo.
<laughs> Abi sen nasıl uzatabiliyorsun oltayı?
He, ben balık gibi suya atlıyorum. Önce balık gibi suya atlıyor. Sonra kancayı balıkların olduğu bir yere koyuyor. Sonra kaçıyor. Anladın?
Abi.
Hadi bakayım sen de suyun içine atlasın. Ya.
Abi şunu da atmasana.
Ne? Getir ben atayım o oltayı.
Lan.
Ayı gibi oldu ya.
Lan.
Video acayip uzun oldu. Bunu birkaç video çektik. Arada bir sıkıntılar çıktı.
Lan bu atılmaz, bu atılır. Oğlum bunu diyorum ben zaten.
Ah, olmuyor.
Oğlum bak bunun ucunda var.
Ah, elim kesiyor.
Oğlum zaten ben de diyorum onu yazmış oldum ya.
Şöyle yapacağız. Hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Ne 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 gidiyorum? Hayır. Gittim. Telefonumu kırıldı.
Cebimdeydi.
Ay. Arkadaşımızın üstüne şanssızlık üstüne şanssızlıklar geliyor.
Ekmek! Ekmek!
Arkadaşım.
Ha siktir, S P'nim gitti.
Şey
Lan küfür etme. Ya şimdi.
Başlat.
Şunu.
Kanka onunla o şişeyle mi tuttun?
Evet. Sadece şişeyle dört tane birden, dört tane arda arda.
Ha? Hayır be, üç.
İki, dört, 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 dört,
Üç. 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 Abi, abi yalan atmayın ya.
ya dört.
Ben abi.
Acıkmışlardır, azıcık ekmek vereyim.
Aha, içinde,
Soğan ver, soğan. Soğan.
içinde kalan son ekmekler.
Şey, ekmekli taşımız. Lütfen oğlunuzu iyi besleyin. Bakın balıklarınızı iyi besleyin. Ne olur ne olmaz. Ay bir kez daha atabilir miyim lan?
Taş yok, bir dakika.
Kanka balıkları süzüyoruz şimdi.
Öldüreceğiz bunları o yüzden.
Hayır hayır, iki tanesini yaşatalım, bir tanesini yem olarak kullanalım büyük balıklara.
Evet.
İyi misin kardeşim sen?
<laughs> Evet.
Hangimiz?
Sen?
Ben.
Evet.
Niye?
Oğlum dökün lan.
Yani tamam.
Vallahi de dökün.
Hayır, az bir şey dökeceğiz.
Çünkü görmek için onları.
Aha. Bakın şimdi.
Oğlum
İki, üç tane balık var lan.
Bir dakika.
Ay birazcık daha dök. Dök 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 dök.
Dört tane tuttuyduk biz.
Bir kaçmış da.
Üç tane var.
Ya niye kaçırdın it?
<laughs>
Ne? Oğlum niye video çekmiyorsun?
Ya, abi birisini yaşat, ikisini yaşatan birisinin yemi kullanalım ya.
Ne bileyim.
Veya iki tanesini yem, bir tanesini yaşatın.
<laughs>
Çark yapalım. Hangisi? Bakın arkadaşlar.
Kalk, on, ay.
Videoyu kapat. Bir dakika. Bir dakika. Göster.
Aha uzun oltayla.
Arkadaşlar. Oğlum bana göster.
Aha tam uzun oltayla tamam.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakın sizin için saatlerdir burada uğraşıyoruz. Sonunda yapabildik. Lütfen sadece bir beğeni.
Bir de aslında
Gönlünüzden ne geçiyorsa tabii. Gönlünüzden geçmiyorsa da atmayın. Ama lütfen beğen, benim için lütfen atın.
tamam.
Ee, bunu çok beğenirseniz bir dahaki balığa geldiğimizde de bunun gibi taktikler göstereceğim size.
Tamam.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.